Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P E S oynuyoruz. Uzun zamandır uzun video çekmediğimden bugün video çekiyorum. Bugün bayağı video gelecek. Çok ge- video gelecek böyle. Takımım böyle arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Biraz kötü ama olsun yine de. Şimdi maça geçelim. Maç oynayacağız şimdi. Sonra bir bazen top açılımı da yapabiliriz. Onun gibi şeyler de yapabiliriz. Böyle videolar sık sık gelecek artık. Ve tatil ve tatiliniz şey olsun. Güzel geçsin iyi ki. Ee, yorumlara hangi belgeyi aldın, aldınız yazın. Ya yazabilir misiniz? Ben teşekkür aldım arkadaşlar. Öyle işte, hadi maçımıza geçelim. Şimdi Neymar. Şimdi Neymar. Hayır. Direkt. Bak şimdi Yusuf. Neymar kafayı vurdu. Gene direkt. Çıldıracağım. Gene direkt. İki kere arda arda direkt. Ya Rodri yükselmiş, niye vuruyorsun? O direkt neydi be? Top bir anda indi. Evet. Şimdi gitti. Upamecano. Şimdi Neymar. Neymar vurdu. Evet. Sels artık. Evet. Upamecano. Evet. Şimdi bu yükselen Ay. Çok güzel gitti. Benim hep bir taktiğim vardır. Kısa köşe vuruşu. Şimdi ekran değişti. Kısa köşe vuruşu. Gel. Puh. Hadi. Ay, çok pis gol attı. Çok pis. Of, gole bak be Güler. Mükemmel gol. Mük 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 saplıyor.
The goal scorer for Barcelona after fourteen minutes is number three.
Şimdi aldım Neymar. Neymar vurdu. Hayır. Çok az farklı. Tutamadı. Abi ben şunu yapmayı unutmuşum. Niye gol atamadım? Gönderdim. Aldım Rüdiger. Ivan Martin. Şimdi verdi Vinicius. Vinicius fake attı. Ivan Martin şimdi kafasına verdi. Hadi can. Öf. Operi. Biraz çok gitti ama. Olsun, yine de güzeldi. Şimdi Rüdiger. Vur, vuramadı kafayı. Şimdi Frastes. Neymar. Hayır. Son anda kaleci. Son anda kaleci. Son anda Muslera. Şimdi bu sefer bir orta açalım. Fresti. Protest. Protest. Oğlum stopere koşun lan. Stopere koşun. Şimdi adam gidecek. Adamlar alacak. Al şimdi bir. Neymar. Verdi Upamecano. Upamecano olmadı. Hop. Aldım şimdi Vinicius. Oyun kötü gibi. <laughs> Megara. Evet. Şimdi. bir sıfır. Aa, Rüdiger alamadı şimdi. Operi vur. Vur Ivan Martin. Ay çok az farklı. Yakında. Hadi bakalım. Rüdiger. Operi. Şimdi verdi Vinicius. Vinicius. Olmadı. Hı? Olmadı be. Koş Operi. Teşekkürler. Kaça gitti top?
Ondan sonra dudak uçuklatan vurmayacağım yani. Normal şut çekeceğim. Şöyle.
Two added minutes has been indicated.
Hmm, böyle bir video. Şimdi ilk yarı bitti. bir sıfır. Adamların kalecisi Neuer. yedi kurtarış. Alabilir. on on bir şut falan çekmiş ama. Ay çok güzel geçti ama gol olmayacak. Biliyorum zaten. Gol. Ne? Ivan Martin çok atar. Vinicius nasıl direkt atıyorsun onu? Nasıl direkt atıyorsun? Aa. Şimdi. Aslında şöyle bir şey yapacaktım da olmadı. Alın onu. Rüdiger al onu. Frattesi. Frattesi. Huy, gol oldu sandım. Bir anda öyle bırakınca. Evet, Neymar. Selstik artık. Rüdiger aldı. Şimdi Rodri. Hayır. Hayır. Çok güzel şuttu arkadaşlar, baksanıza. Çok güzel döndü ama son anda kaleci. Şimdi şöyle bir vuralım. E korner. Korner çıktı. Angelo ver onu. Ivan Martin çak bakayım. Öf, öf. Şimdi Rodri. Verdi Ivan Martin. Öf. sekiz dakika olmuş video. on dokuz olmuş şimdi.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Hadi Palmer. Vur Palmer. Son anda kaleci. Dakika altmış üç. Alırsın onu. Martin. Şimdi verdi onu Palmer. Palmer.
Olmuyor. Olmuyor. Bir daha vur. Yeter. Arkadaşlar. Bir şeye baktım da. Hı. Kesin hayır. Hadi şöyle gol olsun da başlık koyalım. Hadi. Şimdi Güler. Şimdi Neymar. Neymar. Ya hadi bir gol atayım artık ya. Başlık atacağım. Başlık koyalım. Neymar gol. Koyalım. Helal yapalım. Şimdi Frattesi. Lan sonunda tuttu kaleci. Ver onu bak şimdi. Frattesi. Frattesi. Çok şut yapıyorum. Ama bir dahaki şeyde şey yapacağım. Bir dahaki videoda daha iyi oynayacağım. Bir dahaki videoda ileride şut çekmeyeceğim.
Substitution on the field. Number nineteen. Coming on the field is number fourteen.
Acaba artı kaç verecek? Kesin var ya a, a, artı altı verecek söyleyeyim size. Neymar, Neymar'la ben hatta YouTube kanalımda shortslar atmıştım, biliyorsunuz herhalde. Biliyorsunuzdur. Beni takip edenler. Hayır! O neydi? Upamecano. O neydi arkadaşlar, baksanıza. Gol oldu sandım.
Substitution on the field.
İşte ben Neymar'la vurdum.
Number twenty-three.
Ölü yaprak gitti. Top yukarı giderken bir anda aşağı indi.
Coming on to replace him is number three.
Hatta beni takip edenler biliyordur. İzlemiştir o videoları, videoyu. Çok güzeldi. Hala da var.
There will be five minutes added time.
Upamecano mükemmel şut çekiyor. Ay. Artı beş verdi. Güzel. Hadi. Ay O P. Ben nereye atıyorum? Şimdi bitecek maç. Ve maç bitti arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. İyi tatiller dilerim.